Hepinize merhaba. Sniper Elite 3'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu zibidi de bizden birlikte bugün beni tehlikelere karşı uyaracak. En son şeyi patlatmamız gerekiyordu. Tepede şey, ışık vardı, onu patlatacaktık. Aşağı düşmüştüm ben mükemmel yeteneklerim sayesinde. Gitme kedi. Nereye gidiyorsun? Aha. Tamam, tam burada kalmıştık. Adam yoktur umarım. Her şeyi işaretledik. Aşağıda adamımız var. Öldüreceğimiz adam. Şeyde. Öldürdük değil mi biz bunları? Öldürdük.
Destroying those trucks will damage their supply lines.
Sağlam. O şeyler işareti değil. Bunları bir bir işaretleyelim. Bizim şey özel komando yine burada. Şunları da işaretleyelim gördüklerimizi. Şurası bayağı yoğun bir bölge. Burada ne var kırmızı? Bu depoyu patlatabiliyoruz mu acaba? Bakın birazcık yaklaşalım başka. Adamımız burada.
Officers have keener sight than the grunts.
Başka da bir şeyimiz yok sanırım. Artık aşağı inebilir miyiz? Tabii ki buradan değil böyle de. Şuradan atlayarak inebilir miyiz aşağı? Acaba? Şurada bir şey vardı. Sniper nestimiz vardı ama. Buraya girip ben kimi öldüreceğim ki? Aa, şey, şu diğer eleman var. Onu buradan görebiliyoruz mu ki? Yok, göremiyoruz zaten. Tamam, neyse. Önemli değil. Oh. Şuna görünmeden buradan geçebilir miyiz? Geçtim. Tamam, bizim şeyin arkasından gidip hemen. Bu kolay. 3 rank. Bu ranklar acaba zorluk derecesini falan belirtiyor mu? Ne yapıyorsun? Çişini mi yapıyorsun? Duydun mu sen beni ki? Sen ne yapıyorsun orada bakayım? Şey mi var acaba? O çadırda sevdiği dansöz. Tamamen salladım. Şurada iki tane adam var. Şunu hemen benim öldürmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Çadırın içinde mi buradaki adamlar? Tamam şey. Ha, ana görevimiz bitmedi ki. Nereye bitti? Şu çadırın içine bakalım, herhangi bir şey var mı? Burada da yok bir şey. Ya dürbünle şeye bakmadık ki biz bu tarafa.
Şurada şeyde kulübede asker var. Diğerleri çadırın içinde sanırım. O kulübedeki askeri yakından indirmemiz gerek. Yoksa? Yo, bunlar çadırın için... Yo, içindeler, tamam, buradalar. Ne yapıyorlar acaba? Ay kıyamam ya. <laughs> Nasıl öldü? Buradan geçerken bunlar görmez değil mi beni? Şunu da araştıralım. Kaldırmayacağım. Kaldırınca kıllanıyorlar. Buradan gidiş yok. Tamam, onlar onun içinde ya. Beni göremezler. Şuradan gidip şeyi bozacağız şuradaki. Jeneratörü bozacağız. Jeneratörü bozunca da gelsin sniper killer. Hadi bakalım. Oo, burada adam yok. Tamam, yok. Mükemmel. Çok güzel yerdeyim şu an.
I can hide my shots if I damage this generator.
Biliyoruz, onun için geldik zaten. Süper. Sen misin jeneratör? Evet, sensin. Nasıl jeneratörsün sen? Şimdi. Pat patı bekleyelim. En uzaktakinden başlayalım. Bu gitti. Bu da gitti. Şimdi benim yerimi biliyor mu bunlar? Bilemezler. Bana hiç 36 metre falan deme. Benim yerimi bilemezsiniz siz. Bunu buradan öldürebilir miyim acaba? Çıkar. Buldular yerimi. Kaçıyorum şuradan. Uzaklaşıyorum. Oo! Ya hayır ya. Hayır ya. Aman aman, dünyalar gördü beni. Hepsi gördü. Yandan da geliyor bir tane. Bütün şeyimiz, gizliliğimiz buraya kadarmış. Aa, görüyorlar da beni. Şey de yok, kaçar da yok. Oh. Şimdi çıkardı. Ya odun geçti önüme. Oo, vuramadım, şeye denk geldi ya. Çok sakat yere denk geldi. Tekrardan deniyoruz şansımızı. Bakalım. Ses çık. Çıkıyor. Çıktı. Tamam, hemen eğil, hemen eğil. Bulmadınız değil mi? Yok, bulamadılar. Tamam, mükemmel. Şu an çok güzel. Şimdi bir sonraki seste vuramadım. Ay yaktım adım. Ay neler yaptım.
Siz baka durun orada, baka durun. Promoted. Aa, level atladım. Hı. Sen o kadar patlamaya ölmedin. Thompson unlocked. İkinci silah unlocked oldu. Ses geliyor, geldi. Bu da tamam. Oo, görünüyorduk ha. Yine geliyor ses. Koşu yoluna yaşayayım ben. Bir tane şurada kaldı, bir tane altımda kaldı. Şu an gördüğüm. Şurada var. Sesi kaçırdık. Adamı işaretleyeceğim diye sesi kaçırdım ya. Öf. Geliyor. Öldüremedim mi onu? Şimdi öldürdüm. Hala yerim bulamadılar. Buldular. Bulmak üzereler. Şuradan ağların üstüne çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Şurada yararlı bir şeyler var mı? Yok. Şeyleri öldürmedik değil mi biz? Şurada içeridekileri. Yerimi ortaya çıkardım. Aferin bana, sesi beklemedim. Oo! Çok güzel vurdum. Sana da elveda. Hard shot. Şey, kalbinden vurdum. Kalp yarasıdır bu. Yürek dayanmaz. Tamam. Bu da tamam. Ha, bir kere E'ye basmak yetiyormuş ya. Aman. Tamam. I see him. Kim see me? Kimse beni... Ölmedin. Öldün. Benim isteğim dışında kimse beni göremez. Tamam, bu kamyonlar tamam. Yine ortaya çıktık. Yapacak bir şeyim yok artık yani. Kadersizim bu konuda. Bu da tamam. Başka varsa bir tane daha patlatalım. Bitmeden o da bitti. Tamam. Şimdi şeyler bitti. Geri kalanlara bakalım. Kimler kaldı? Var mı kalan? Şurada bir şey var patlatılacak. Artık işi şey boyutuna geldim ya. Yüzsüzlük boyutuna geldim. Ne oldu? Bunları bu kadar patlattığımız yetmiyor mu acaba? Yoksa buradan da mı patlatacağız? Destroy dedi.
Az önce bir destroy çıktı ama. Ha bir daha mı ateş edeceğim ki? Ha böyle. Oo, bir tek şey yetmiyor. Abo. Bundan olmuyor mu? İlla sniper'la mı patlatacağız? Tamam kaç. Kaç. Kaç sonra bende patlıyor o şeyler. <laughs> Hey, bir de buradan şeyden patlatacağız. Şöyle patlatacağız bir de. Ha, dördüncü burada. Bu da gitti. Geri, geri, geri. Eğil. Ne olur ne olmaz. Bir tane şey yapalım kendimize. Healing basalım. Artık bu kadar patlamadan sonra zaten şey imkanımız yok. Gizli kalma gibi bir şansımız yok. Şuradaki şeylere bakalım. Sen buradasın. Kaç adamınla birliktesin acaba orada? Şu tarafa doğru ilerleyelim. Son şeyimiz orada kaldı çünkü. Oo, burada adam var. Elveda bro. Headshot. Şurada da var. Görüyorlar beni. Oy, vuramadım. Arabayı patlatayım. Patlatamadım da. Saklan, saklan, saklan. Her şeyi mahvettim. Şu tarafa doğru ilerleyeyim. Ama burada da şeyler var ki. Ne yapıyorsun? Senin orada bir patlayıcı var sizin orada. E ben artık nasıl ortaya çıktığıma göre şey yapabilirim ya. Nerede benim el bombam? Ha? Hiç acıma vallahi. Hiç. Aferin bana. <laughs> Double kill. Başka var mı burada? Kimse var mı? Var. Bir tane daha gördüm. Seni şöyle patlatacağım. Geç onu. Şimdi oradan ölür bence. Bence öldürdüm ben onu. 60. Oo, ölmemiş. Bak sen çakala bak. Umarım arkamda adam yoktur. Bir tek şeyimiz kaldı sanırım şu an. Öldürmemiz gereken adam. Aa, aslında onu da arkadan dolaşıp gitsem var ya. Aa, kendimi yok edebilirim şu an. Oo, ama burada adamlar var. Neredesiniz siz? He, dürbün bakışı. Daha bir sürü adam varmış ya.
Tamam, en azından şey yaptık şu an. Yerimizi kaybettirdik. Burada ben görebiliyorum adamı. Kalk ayağa. Nefesi tut. Öldür. Öldürdün mü? Öldürdüm. Mükemmel. Adamları beni görür mü acaba gitsem dümdüz? Şurada var biri. Makinalı tüfeği var bir de. Sen öl, sen geber. Sen... Tamam, mükemmel. Alfa 20'den merkeze. Şey hazır. Ha, tamam. Mission complete değil şu an ama az sonra complete olacak. At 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 at. Hiç acıma. <laughs> Grenade kill. Isolated. Ya bu tarafı göremedik ya. O biraz şey zor oldu. Var mı adam? Buradan gördüm ben senin kafanı. O küçük kafanı. O küçük kafanı gördüm senin. Heh, iyi, ortaya çıktılar. Tamam, ateş edince en azından <gasps> şarjör değiştirme zaman ateş edince en azından şey yapabiliyorum.
State allerta.
Yani onlar ateş edince en azından benim için ortaya çıkıyor. Kaçıyor. Oo, alarma alarma. Şeylere alarm verecek. Yetkililere, yetkili bir kişiye. Yetkili bir abimiz. Tamam, son o şeyimizi de, emirimizi de aldık. Tamamdır, bitti. Yedek güçler geldi.
Continuate a cercare. Attenti a dove mettete i piedi.
Son şey geldi. Son bir officer geldi. Tamam, yerimizi kaybettirdik en azından burada.
Continuate a cercare.
Bu yol tehlikeli ya. Level 5 oldum. Mark 4. O Iron Man giysisi verecekler bana. Thompson açıldı. Başka ne açıldı? S-Mine. Bu ne? Yere koyduğumuz mayınlardan mı acaba? Tuzak kurmak için. Bir levelde atlar mıyım? Geliyor sanki. Ha, atlayamadım. Long shot'ım var mı bu sefer? Yine yok. Yine long shot'ım yok. Aman. Neyse, Sniper Elite'den bugün bu kadar. Destek olmak için videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Daha çok videoda görüşmek üzere. Benden bugün bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.